Allah'ın elçisi Süreyya yıldızı dediğimiz Ülker takım yıldızlarındaki yıldızındaki 12 yıldızı bir arada görürdü. Görme duygusu o kadar güçlüydü. Ve hazihi kulluha mahmuletun ala ru'yetil ayni ve huve kavlu Ahmed ibn Hanbel'in ve gayrihi. Server-i Enbiya Efendimizin geçen dersimizde Habeşistan Necaşisi, yani Habeşistan Kralı Necaşi'nin cenaze namazını gıyaben kıldırdığını, fakat onun huzurunda, önünde cenazenin hazır bulunduğunu anlatmıştık. Efendimizin cenaze namazı kılarken Necaşi'yi görmesi, Miraç sonrası Beytül Makdis'i görmesi, gene onu da söylemiştik. Yani Mekkeliler, madem ki bu gece Kudüs'e gittin, oradaki camiyi bize anlat da görelim bakalım. Kaç tane penceresi varmış, kaç tane kapısı varmış, bize anlat dediklerinde Allah Teala'nın Beytül Makdis'i gözünün önüne getirip ona göstermesi, onu görmesi Efendimizin benzeri olaylar gözleriyle görmesi şeklinde anlaşılmıştır. Yani bizzat duyu organlarıyla, duyu organıyla görmesi şeklinde anlaşılmıştır. Ahmed İbni Hanbel ve daha başka alimler bunu böyle söylemişlerdir. Yani kalbiyle değil, bizzat gözünün önüne getirilmiş ve öyle görmüştür diye izah etmişlerdir. Ve zehebe ba'duhum ila raddiha ilel ilmi. Gerçi bazı alimler burada zikri geçen görme olayını, şu söylediğimiz şeyleri görmesi meselesini maddeten görme değil de manen görme şeklinde, yani mükaşefe dediğimiz bir yolla gördüğünü ileri sürmüşlerdir. Böyle tevil etmişler daha doğrusu. Fakat rivayetler bu yorumun pek de yerinde olmadığını göstermektedir. Yani Efendimizin duyu organlarının son derece keskin olduğunu göstermektedir. Ve zavahiru tuhalifuhu, Ve la ihalete fî zâlik ve hiye min havâsil enbiyâi ve hısâlihim. Peygamber-i Zişan'ın bu zikri geçen olayları bizzat gözleriyle görüyormuş gibi, gözüyle görüyormuş gibi haber vermesi olmayacak bir şey değildir. Böyle diyor müellifimiz Kadı İyaz, Allah ona rahmet eylesin. Çünkü burada söz konusu olan Allah'ın Resulüdür, herhangi bir insan değil. Allah Teala'nın özel imkanlarla, güçlerle donattığı bir insandan bahsediyoruz. Çünkü Allah'ın Resulü farklı bir insandır. Anlattığımız bu üç görme olayı da peygamberlere mahsus hallerdir ve özelliklerdir. Yani Allah Teala diğer peygamberlere de buna benzer imkanlar vermiştir.